Bir ev olduğunu hayal et. Kendini bir ev gibi düşün. Dışarıdan her şey düzgün görünüyor, temiz pencereler, taze boya, misafirlere aralanmış bir kapı. Ama içeride, köşelerde toz birikiyor, duvarlar sessizce çatlıyor ve her oda söylenmemiş kelimelerin yankısını saklıyor. Birçok insan böyle yaşıyor, güçlüymüş gibi davranarak, yavaşça içeriden çöküyorlar. Bize hep öğretildi, yap, uyum sağla, beklentileri karşıla. Ama durup kendimizi duymayı öğretmediler. Yıllarca içimizdeki kaosla konuşmayı erteliyoruz, korkudan, yorgunluktan, alışkanlıktan. Ve bir gün ev, depremle değil, kendi unutuluşuyla yıkılıyor. Kendinle yeniden buluşmak ruhani bir lüks değil, yaşamsal bir gerekliliktir. Eğer iç dünyana dönmüyorsan, bir hayalet gibi yaşıyorsun, her yerdesin, sadece kendinde yoksun. Bu seni netlikten, enerjiden, gerçek ilişkilerden ve iç huzurdan mahrum bırakır. Kendine dürüstçe bakmaya başladığında, süssüz, bahanesiz, her şey değişir. Kolay bir yol değildir ama tek geçerli olandır. Dünyaya değil, kendine cevap ver. Kendini bir davul olarak düşün. Herkes sana vuruyor, bir ses bekliyor, kimi sert, kimi yumuşak, kimi sadece alışkanlıktan. Ve sen çalıyorsun, neden, niçin, gerek var mı diye sormadan. Birçok insan böyle yaşıyor, her şeye tepki vererek, kendi ritmini kaybediyor. Ama sen bir davul değilsin. Burada başkalarının senin sesini belirlemesi için değilsin. Buradasın çünkü kendi ritmini seçmek için doğdun. Refleksle değil, niyetle hareket etmeye başladığında olur. Çoğu insan memnun etmeyi, onaylamayı, uyumlu olmayı, sırıtmayı öğrenmiştir. Hatta içten hissetmedikleri düşüncelere bile sahipmiş gibi davranmayı. Ama tüm bunlar sadece gürültüdür. Özden uzaklaştıran bir maskedir. Stoacılık der ki, dünyayı kontrol edemezsin, sadece kendini edebilirsin. Ama biz ömrümüzü dış kaosu yönetmeye çalışarak geçiriyoruz. Sakin görünmeye çalışıyoruz, oysa içimizde bir çığlık var. Kimse gelip seni kurtarmayacak. Herkes kendi uçurumuyla meşgul. Bu yüzden ya kendine cevap vermeye başlarsın ya da ömrün boyunca seni yavaşça parçalayan şeylere tepki vermeye devam edersin. Kendine cevap vermek demek, rahatsız edici sorular sormaktır. Ne istiyorum? Neyi bırakma zamanı geldi? Yalnız kalma korkusuyla hangi sınırları ihlal ediyorum?
Kendini kurcalamak değil, gerçeğe dönmektir. Psikolojide buna bilinçli iç gözlem denir. Kendine yargısızca ama tam sorumlulukla bakmak. Seni senden başka kimse kurtaramaz. Kendini dünyadan izole etmek değil, seçim yapmaktır. Enerjine neyin layık, neyin olmadığını öğrenirsin. Her defasında birinin senden bir parça istediğinde huzurunu boşa harcamamayı öğrenirsin. Dünya senden istemeyi bırakmayacak. Kaos kaybolmayacak. Ama sen tutumunu değiştirebilirsin. Cevabın içinden açıklık ve niyetle doğduğunda artık bir davul değil, bir pusula olursun. Sırtındaki çanta. Şimdi hayal et, sırtında eski, yıpranmış bir çanta var. İçinde senin koymadığın taşlar dolu. Başkalarının beklentileri, suçluluklar, artık sana hizmet etmeyen anılar. Ağırlığın altında eğilmişsin, bunu sonsuza kadar taşımak zorundaymışsın gibi yürüyorsun. Ama özgürlük bir yenilgi değil, bir uyanıştır. Yaşamak, seni güçlendirenle yürümek demektir, seni batıranla değil. Birçok insan geçmişini sürüklemeye devam eder. Yıkılmış ilişkileri, eski hataları, dayatılmış borçları, başkalarının suçlarını. Çünkü acıyı sadakatle karıştırırlar. Sanırlar ki dayanmak güçtür, oysa çoğu zaman bu sadece korkudur. Stoacılık hatırlatır, her şeyi taşımak zorunda değilsin. Tuttuğun her şeyin bir ağırlığı vardır. Ve o ağırlık, senin yolunu belirler. Peki ya seni inşa etmeyenleri bıraksan? Yeniye yer açmak için ne kadar alan doğardı? Artık sadece hayatta kalmaya çalışan eski halin değilsin. Şimdi neyi tutacağını, neyi bırakacağını sen seçebilirsin. Evet, bu cesaret ister. Çünkü en ağır şey, eşyalar değil. Kendini kandırmak için söylediğin sözlerdir. Bırakmaya hakkım yok. Zayıf sanacaklar. Bir şey kaybederim. Ama eğer nefes almanı engelliyorsa, o senin yolunun parçası değil, senin hapishanendir. Seni yok eden şeyleri savundukça, hiçbir gerçeği inşa edemezsin. Seni inşa edenleri taşımak, kendine dürüst olmaktır. Hayatındaki her şeye bakmak ve sormak.
Bu beni güçlendiriyor mu, yoksa zayıflatıyor mu? Ve bahaneler, ertelemeler olmadan karar vermektir. Çünkü kimse senin gecelerini, endişelerini, yorgunluğunu senin kadar hissetmez. Bu yükü bırak, belki hemen değil ama kararlılıkla. Taşların yerine araçlar koy. Disiplin, sınırlar, netlik, amaç. Hayat kolay olmak zorunda değil, farkında olunacak kadar derin olmalı. Gerçek güç, her şeyi taşımakta değil. Ne için mücadele etmeye değer olduğunu seçebilmekte. Çantanı kontrol et. Seni gerçekten sen yapan şeyleri bırak içinde. Geri kalanını bırak gitsin. Sen harabeleri taşımak için yaratılmadın. Temelleri kurmak için yaratıldın. Hayır demeyi öğren. Kendine sevgiden hayır demeyi öğren. Dünyayı reddetmek değil, kendi değerini kabul etmektir. Eğer iç huzurunu bozan her şeye evet diyorsan, aslında kendine hayır diyorsun. Kaç kez sadece kimse kırılmasın diye kabul ettin. Bir ilişkiyi kurtarmak, uyumlu görünmek, zor biri olmamak için. Ama her seferinde başkalarının rahatlığı için kendini inkar ettiğinde, içindeki samimiyet biraz daha söner. Gerçek bir hayır sessizdir. Suçluluk duymadan, açıklama yapmadan söylenir. Onurunun başladığı sınırdır. Huzurunu koruduğun için kimseye açıklama borçlu değilsin. Varlığın gerçekten önemli olan insanlar bunu anlayacaktır. Geri kalanlar gidecek ama bu bir kayıp değil, bir arınmadır. Herkes için her şey olabilmekte değil. Bir süreliğine yalnız kalmayı göze alarak kendin olabilmektedir. Biz sevginin sadece vermek olduğunu sanırız. Oysa olgun sevgi, kendini yok etmeden verebilmekte başlar. Bu bir dengedir, ne korkudan, ne zorunluluktan, sadece içsel bir bütünlükten. Gerçekten sana ait olan hiçbir şey, kendini feda etmeni istemez. Başkalarının beklentilerinin esiri olmayı bıraktığında, içinde sessizlik doğar. Önce korkarsın, çünkü hep gürültüde yaşadın. Ama sonra o sessizlik yuva olur. Orada kendini duymaya başlarsın. Zamanla fark edersin.
Dünya sana karşı değildi, sadece içindeki hali yansıtıyordu. İçin karışıksa, dışarısı da karışık görünür. Ama kendinle barıştığında, fırtına bile bir tehdit değil, bir derse dönüşür. Stoacılar der ki, mutluluk koşullarda değil, algıdadır. Her şey, nereden baktığına bağlıdır. Birinin gelip sana nasıl yaşayacağını göstermesini beklemeyi bıraktığında, kendine öğretmen olursun. Acın düşmanın değil, işaretçindir. Sana, kendinden uzaklaştığın yeri gösterir. Acı ceza değildir, eve dönüş davetidir. Hayat seni kırdığında, seni yok etmez. Fazlalıkları senden arındırır. Yaralarını kabul etmedikçe, gücünü bir maskenin ardında saklarsın. Ama onlara saygıyla baktığında, onlar artık zayıflığın değil, büyümenin kanıtıdır. Kendimizi başkalarıyla çok fazla kıyaslıyoruz. Ama herkes kendi haritasında yürür. Yolun kusursuz olmak zorunda değil, dürüst olması yeterlidir. Kimse bugün gülümseyebilmen için neler yaşadığını bilmiyor. Kimse, iyiyim dediğinde içinde ne kadar direnç taşıdığını hissetmiyor. Ama sen biliyorsun. Ve bu bilgelik, senin gücün. Ona yarama. Dünya her zaman fikrini değiştirecek. Bugün kahramansın, yarın kimse değilsin. Gerçek dayanak içindedir. Kendi ilkelerine göre yaşadığında, yalnızlık bile bir ceza olmaktan çıkar. Büyümenin alanına dönüşür. Gerçekte giden yolda yalnız kalmaktan korkma. Hayat bir yarış değil, kendine dönüş yolculuğudur. Her günde seçersin, tepki vermek mi, yaratmak mı? Kaçmak mı, yoksa sağlam durmak mı? Kendini gürültüde kaybetmek mi, yoksa anlamın doğduğu sessizlik olmak mı? Kendine de ki, artık kendimden kaçmıyorum. Yorgunluktan değil, olgunluktan. Bırak dünya acele etsin. Bırak insanlar koştursun. Sen yavaş gidebilirsin ama farkında olarak. Gerçekten sana ait olan seni bekleyecektir. Geçici olanlar ise çözülüp gidecek, yerini ışığa bırakacak. Ve bir gün fark edeceksin. Tüm hayatın boyunca aradığın o ev.
Zaten içindeydi. Sen sadece ona dönüyordun. Işık sönse bile. Bazen hayat ışığı kapatır. Sessizliğin ortasında durursun. Ve kendi adımların bile yabancı gelir. Seni ısıtan her şey uzaklaşmış gibidir, sisin ardındaki bir şehir gibi. Ama düşmezsin, bağırmazsın, kaybolmazsın. Sadece durursun. Ve uzun zamandır ilk kez, nereye gideceğini bilmezsin. Herkes bir yerlere yetişiyor. Neden uyandıklarını, ne konuştuklarını, ne beklediklerini biliyorlar. Sen ise sadece nefes alıyorsun. Sanki hayat seni durdurmuş. Ve fısıldıyor. Her adım bir hedefe varmak zorunda değil. Bazıları sadece toprağı hissetmek içindir. Küçük şeyleri fark etmeye başlarsın. Sabah kahvesinin kokusu. Derindeki hafif bir rüzgar. Yüzüne düşen güneşin sıcaklığı. Ve bu basit anlarda garip bir huzur belirir. Sanki dünya sana fısıldar. Yavaşla. Her şey sana karşı değil, senin aracılığınla oluyor. Bir sabah uyanırsın ve anlarsın. Mükemmel bir zaman yok. Şimdi başlayabilirsin. Kusurlarla, şüphelerle, çatlaklarla. Kalanla başla, çünkü bu, senin gerçeğin. Hayat sen mükemmel ol diye beklemez. Sen sahte olmaktan vazgeçtiğinde başlar. İleri gidersin, emin olduğun için değil. Artık yerinde kalamayacak kadar büyüdüğün için. Her adım bir kaçış değil, bir dönüş olur. Artık kendini korkudan değil, meraktan inşa edersin. Artık saklanmazsam ben kimim? Güçlü olmak zorunda değilsin. Yeter ki dürüst ol. Bazen en cesur şey, zorlanıyorum diyebilmektir. Bahane bulmadan, abartmadan, sadece hissetmek. Gerçek güç, her şey yolundayken değil. İçinde boşluk olsa bile devam edebilmektir. Zaman geçer. Artık dişlerini sıkarak direnen kişi değilsin. Artık yumuşak ama emin adımlarla yürüyorsun. Akıntıyla savaşmıyorsun, onun bir parçası oldun. Başkalarının sözleri seni kırmaz artık.
Duyarsın ama içinde taşımazsın. Cıtanla iyileştiren acıyı ayırt etmeyi öğrendin. Dünya ile tartışmayı bıraktın, sadece hareketin olduğu yere adım atıyorsun. Daha sessiz ama daha derinsin şimdi. İçinde netlik olduğunda kelimelere gerek kalmaz. İnsanlar bunu hisseder. Kimileri yaklaşır, kimileri gider. Ve sen izin verirsin. Çünkü artık bilirsin, herkes kalmak zorunda değil. Hayatın, yağmurdan sonraki bir yol gibi şimdi. Islak, taze, ışığı yansıtan. Geçmişin izleri hala orada. Artık acıtmıyorlar. Onlara bakar ve gülümsersin. Evet, bu yaşandı. Ve bu, beni ben yaptı. Artık anlamı uzakta aramıyorsun. O her günde, her nefeste. Şu anda olmayı seçtiğin her anın içinde. Mutluluk bir ödül olarak gelmez. Kaçmayı bıraktığında belirir. Başını kaldırırsın. Havayı, ışığı, hayatı hissedersin. Ve fark edersin, yolunu hiç kaybetmemiştin. Sadece haritasız yürümeyi öğreniyordun. Artık neden sormazsın. Sadece dersin ki, evet, bu benim yolum. Bu benim. Bazen yol bir zirvede değil, sessizlikte biter. Sadece oturursun. Uzağa bakarsın. Ve uzun zamandır ilk kez, hiçbir yere yetişmen gerekmez. Artık cevapları aramıyorsun. Çünkü onları içinde duyuyorsun. Bilge olduğun için değil. Artık bağırmadığın için. Gitmesi gereken her şey gitti. Kalması gereken her şey kaldı. Hayatın içinden akar şimdi. Nefes gibi, hafif, doğal, gerçek. Acı hala orada ama artık seni yönetmiyor. Korku var ama o da sadece bir fon. Üzerinde gücünün melodisi çalıyor. Artık biliyorsun, huzur fırtınanın yokluğu değil. Onun ortasında durup, ayaklarının altındaki toprağı hissetmektir. Mükemmel anı beklemiyorsun artık. Çünkü biliyorsun, o zaten burada. Her nefeste, her bakışta. Kendin olmayı seçtiğin her saniyede. Artık evdesin.
Bir yerde değil, kendinde. Ve akşam olduğunda gülümsersin. Mutluluktan değil, şükürden. Her şey için. Yol için, acı için. Pes etmediğin o an için. Bundan sonrası nasıl olursa olsun. Artık biliyorsun, başa çıkarsın. Çünkü artık hayattan saklanmıyorsun. Onun içindesin. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, desteğini göster. Beğen, düşünceni yaz, abone ol. Bu sadece bir buton değil. Evet, ben de hissediyorum deme şeklidir.